Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için yine devamlı gelmiş olduğumuz Babasultan Barajı'na geldik. Farklı bir meradayız. Son zamanlarda alabalık falan alınıyormuş. Bunu duyduk. Bilmiyorum var mı yok mu. Onun denemesini yapacağız. Yem olarak yemden önce ilk önce bir meramızı kuzu yemi diye adlandırılan yemle yemleyeceğiz. Ondan sonra da şıp şıpla, göründüğü gibi ağaçlık çok fazla suyun dibinde. Takılma ihtimaline karşı bugün şıp şıp, sadece şıp şıp kullanacağız. Dip atmayacağız. Yem olarak da mısır getirdik. Tavuk ciğeri getirdik. Tavuk kalbi diyoruz biz. Yüreği diyorlar. Karışık bir yem getirdik. Solucan getirdik. Bunları deneyeceğiz. Bakacağız. Nasibimizde ne var? Bunları avlamaya çalışacağız. Umarım iyi bir av olur. Sizin de beğeneceğiniz, seveceğiniz bir av olur. Malumunuz Bursa civarında denizlerde hayat kalmadı sevgili arkadaşlar. Maalesef balık popülasyonu pek fazla yok. Onun için biz de zevkimizi alabilmek için en azından işte kızıl kanatlı, efendime söyleyeyim, kefaldi, tatlısu kefaliydi veya İsrail sazanıydı. Hem bu güzel doğada, bu seslerin ortasında av yapmak hem de zevkimizi almak için bugün buradayız. Bakalım nasibimizde ne var ne yok göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi bakalım sizler için neler hazırlamışız, neler tutmuşuz. Hadi hep beraber seyredelim.
Su bayağı çekilmiş arkadaşlar. Şu bölgeden çok güzel avlar yapmıştık. Akarsu alüvyonların getirdiği yemlerden beslenen tatlı su kefali. Çok güzel buralardan tatlı su kefali avlıyorduk bir zamanlar. Ama gördüğünüz gibi su hiç kalmamış. Ne kadar çekilmiş böyle suya. Allah Allah.
Görüyor musun meseleyi?
En azından çekelim buraları işte.
Ha.
Kayıt altında olsun.
Ha.
Kışın geldiğimiz zaman
Yerler belli olsun nereye ne olsun.
nerede ağaçlar var, nereye dip atılır. Bak mesela buralara çok güzel dip atılırmış.
Nereye? Ha tabii yani.
Şu buraya tabii.
Aa işte öyle.
Bak oralar hep ağaçlık. İlerisi ağaçlık.
Yani demek istediğim ha burası var ha bura.
Buralar çok güzel dip atılırmış yani buraya. Tam da akarsunun ağzı burası. Onun için zaten güzel iş yapıyordu.
Ha burası derin değil mi o yani?
Görünen yerden bize bir ekmek çıkar mı çıkmaz.
He?
O şeyden aşağı iniyorduk ya bir yere.
Evet evet evet.
Oraya bir bakmak lazım.
Ha o çukur olan yer var ya.
Öbür taraftan iniyorduk ya bir yere. Orası bile çok şey.
Hı?
Sanmıyorum burası derin olsun fazla. Biz yine
Ha o yeşil olan yer var ya o görünen.
yeşil olan yer de derin olacağını sanmıyorum. Neyse bakarız zaten. Fazla zamanımız da yok. Bir an önce yemleme yapıp şey yapmamız lazım.
Meramızı kuzu yemiyle yemledik. Biraz da mısırla yemliyoruz sevgili arkadaşlar. Bu normal pişmemiş mısır.
Nasıl gömdü lan? Kızıl kanat. Gel bakalım kızıl kanat. İyi boyları iyi. Kızıl kanatların boyları iyi. Küçükler müsaade etmiyor ki. Küçükler müsaade etse kızıl kanatın boyları gayet güzel. Bu da göllerin, bilmeyen arkadaşlar için göllerin istavritidir kızıl kanat. Lezzetli. Bilen arkadaşlar bilir sevgili arkadaşlar, böyle rüzgarlı havalarda şamandıranın altına ağırlık takmayarak suyun yüzeyine yatık şekilde bırakırsanız dalgadan mı batış yapıyor yoksa balık mı batırıyor çok net bir şekilde anlaşılır sevgili arkadaşlar.
Şu anda balık oynuyor mesela. Aşırı derecede bilmiyorum. Kayda yansıyor mu? Rüzgar var. Ama balığın en ufak bir oynamasını hissedebilirsiniz. Şamandırayı suyun üstüne yatık halde bırakırsanız, yani altına onu dengeleyecek ağırlık koymazsanız. Az kalsın takıyorduk. Senin bura iyi sakin ya. Benim orası var ya. Tam şey ya. Yok, kapattım. Saat zaten 7'ye geliyor. Biraz da seni takip edeyim şuradan.
Kızıl kanat değil mi? Başka bir şey hiç.
İğneleri küçülttüm. İğneler var ya büyük büyük olduğu zaman olmuyor.
Yok ya, fark etmiyor ya.
Bak.
Vallahi. Hiç fark etmiyor.
Ciğer mi atıyorsun, yürek mi?
Yürek atıyorum ben, ciğeri.
Ha, ciğer dayanmıyor hiç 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 hiç. Hiç hiç.
Ciğer tutmuyor ki zaten. Yürek tutmuyor.
Ha, yürek de gelmiyor ama. Yüreğe de geç geliyor o da. He?
Vallahi ben hep yürekle aldım.
Hmm.
Kızılın kanadı.
Yüreğe geldi ya. Orada kalsın orada ne?
Evet sevgili arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Birçok yem denememize rağmen maalesef kızıl kanat ve küçük diğer güneş balığı, kaya balıklarından başka bir şey yoktu. Mısır hiçbir iş yapmadı. Solucan yine hakeza iş yapmadı. Tavuk kalbiyle kızıl kanatları aldık. Biliyorsunuz kızıl kanatlar denizin istavritleridir, lezzetli balıklardır. Tekrardan Allah'a emanet olun diyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.